Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya, ilginç bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda geçen beş Varmuk Mundo videosunda yorumda dur bakayım çok fazla kırk tane beğeniyle en yüksek beğeni almış yorum Fizz istiyoruz şeklindeydi. Ve ben de size Fizz'i getirdim arkadaşlar ama nasıl getirdim, biraz daha farklı getirdim. Ormanda oynayacağım, size şöyle değişik ve gerçekten de yapılabilir bir Fizz build'ini göstermek istiyorum. Hiç kimsenin bana yardım etmiyor olması baya güzel. Leona tek başına yardırdı gitti. Evet. Kimsenin yardım etmediği halde nasıl döndüğünü <laughs> bilmiyorum açıkçası. Daha önce yaptım ama yardım almıştım. Bir bakalım yardımsız nasıl gidiyoruz. Ortada Ezreal, yukarıda Darius var rakipte. Onları bolca baskınlamaya çalışacağım. Özellikle Darius'un üzerine oynamayı düşünüyorum açıkçası. Alt koridordaki arkadaşlar birazcık oyun takipleri zayıf duruyor. Ama hemen ön yargıya kapılmayın. Belki oyunun devamında daha güzel takip ederler diğer her şeyi diyerekten şöyle tık tık ormanımızı dönmeye başlayalım. Bu arada farklı istekleriniz, ilginç fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Her türlüsünü yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada haftada bir böyle değişik build'lerle eğlencelik şeyler kasıyoruz demiştim ya. Yarın da arkadaşlar sizlere böyle biraz daha troll eğlencelik bir video hazırlayacağım. Farklı fikriniz varsa söyleyin. Yoksa orada yorumlarda gördüğüm güzel fikirleriniz var. Onlardan bir tanesini yapıyor olacağım. Haberiniz olsun. Şimdi şunu da aldık. Ortadan şey çıktı. Karşı ormancı bu arada Amumu. Amumu'ya karşı oynuyoruz arkadaşlar. Şunu bir alalım şöyle çaktırmadan yavaş ığıl ığıl çaktırmadan. Okey. Evet, dördüncü seviyeye çıktık. Şöyle bir bakalım. Rakip ormandan Amumu kırmızısını almış. Yukarı doğru ilerleyeceğim. Geliyorum, pingini attım. Geldim geldim geldim. Çok iyi abi. Tamam tamam, çık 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 çık. Yapma kanka yapma. Onu yeme ya. Bir şey diyeyim mi? Ben bu adamı keserim. O beni kesebileceğine inanıyor ultisi geldiği için. Durursa keserim. Ben deneyeceğim Darius'u ya. Tamam. Hadi oğlum. B B. Güzel skor aldık ha. Temiz skor aldık. Ama şimdi ortaya gidiyor Yasuo onu. Ay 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 ay. Aman aman ucu ucuna. Harbiden ucu ucuna. Geldim. Geldim aslında buraya ama. Ultilik bir pozisyon. Çarpımı da attım. Çok güzel. Çok güzel skora. Tam yetti hasarım. Uf, ucu ucuna yetti ya. Gidiyorum şimdi kırmızımı alacağım. Bayağı iyi başladık. Harbiden çok güzel başlangıç. Nehire şeyini almış mı? Yengecini almış. Tamamdır. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor birader burada?
<laughs> Garen yeter lan, ben sıfır beş vahşi patatesim dedi ve ultiyi bam diye koydu abi. Tamam, okey. Adama da bir tane skor gitsin. Ben bayağı kasıldım zaten. İlk base'den Lich Bane'imizi aldık. Garen umarım ultisi olmadığı için yukarıda ölmez ya. Tek tek temennim o. Çünkü Dari kasınca birazcık can sıkıyor biliyorsunuz. Bir de Darius bufflandı arkadaşlar. Bu ne oluyor? Ay, oyundan çıkanımız mı var? Bu arada aslında evet diyecektim ona, yanlışlıkla hayır dedim de zaten benim fikrim bir şey değiştirmeyecekti. Herkes hayır vermişti. Bot oynasın arkadaşlar. Botlar gerçekten zaten bu seviyedeki <laughs> oyuncular kadar oynuyor. Çok kastırmayın şey. Ha bu arada e, şu an oynadığım oyun sıralı seçim özelliğini kullanıyorum. Günlük şeyimi kasmak için. Hmm, bonusu var ya, mavi yüz bonusu. Onu kastıracağım. Bu arada bu sıralı seçim dereceli olarak geçiyor şu anda. O yüzden tahmin ettiğim şu: oyundakiler de hep aynı seviyedeydi benimle. Plat ve neydi hatırlamıyorum. Plat civarıydı hepsi. Ondan dolayı anladığım kadarıyla kendi ligimizin civarındakilerle eşleşiyoruz. Bu şeyde de, bu, bu modda da, sıralı seçim modunda da. Ezreal'ın canı inanılmaz düşük. Ama ona yapışırsa keseriz de yapışmadı. Şuradan çiçeğini açacağım. Kırmızıyı almış mı? Almış. Darius ne durumda? Tamamdır. Umarım Jhin oyuna gelir ya. Darius'un attığı totemi gördük ama o beni buradan gelebilirsem ihtimalini bilmiyor abi. O yüzden Garen'ın da ultisi gelmişken Darius'a gireceğiz. Hadi bakalım. Çok güzel. Full'ün full'ü kombomuzu attık ve tertemiz bir tane skor çıktı. Oradan Garen biraz rahat etsin abi. Çok sıkıntılı adam. Oo, burada içlerinden geçiyorlar. Jhin umarım oyuna bağlanır. Jhin bu arada sıfır iki sıfır. Ölüp sinirlenip oyundan da çıkmış olabilir. Ee, bu da bir ihtimal. Haberimiz olsun <laughs> diyelim artık, ne diyeyim. Ezreal'ın zıplaması var. Şu an ejder aldılar. Ben bir gideceğim bakalım. Aa, şifa da bastı. Ne oluyor abi? Sıçra da attı. Lan yürürüz ona. Bir şey değil mi? Yürürüz ona. Darius görmedi beni. Evet. İnanmadı. Yasuo inanmadı o skoru alabileceğimize ama gördüğünüz gibi inananlar kazandı arkadaşlar. Şuradan ah kesti lan, iyi güzel. Tamam. Ultim, ultim çöp oldu ama sorun değil yani. Evet, aşağıda Leona maalesef tek başına tutmaya çalışıyor oyunu. Oraya ben de yetişmek için gideceğim. Onu yemek istemiyordum açıkçası. Oo, oo. Sıçrayı attım. Buradan çıkarız ya, sıkıntı yok. Yasuo geldi.
Oraya bir çok da zorlamak istemiyorum. Canım çok az çünkü. dört saniyeye ultim geliyor. Ama canım harbi çok az ya. Belki şuradan birini yemlerim. Yok. Çarpın dönmesini bekliyorum. Zar zor orman, orman dönme challenge. Tamam, güzel. Şurada olay var. Mavimi aldım. Gidiyorum olaya doğru. Bir şey diyeyim mi? Güzel bir ulti var bana orada ya. Şık bir ulti. Çok güzel. Dari de öldü. Ulan beş ve dört kazanır mıyız acaba bu oyunu ya? Ama aşağıda fena domine ediyorlar oyunu ve nişancımız yok abi oyunda. Nişancısız yapabilir miyiz bilmiyorum açıkçası pek. Gidiyoruz bakalım. Ben de gidiyorum şimdi yanlarına. Xayah'a odaklamamız lazım. Şimdi Rakan. Evet. İkisini de indirdik. Yani belki, belki bir ihtimal beş ve dört bile kazanırız. Bizim zırto cinimiz olmadan da oyunu yenebiliriz. Keşke, tek isteğim keşke cini oynatsaydık oyunda. Yani onu oynatmamak biraz hatalı oldu açıkçası. Bir de mesela ne var biliyor musunuz? Aklıma şu an geldi. Muhtemelen bunu Rito'ya da yazacağım bu maçtan sonra. Maç içerisinde Jhin'in botunu oynamamasını istiyoruz ya. Bir süre sonra tekrar bunu sorsun abi bize. Yani bundan emin miyiz şeklinde. Leona kankam yanında falanım. Belki görürsen. İndirdik bunu. Tamam. Neyi başla Leona? Neye başlayalım kankacım? Başla, başla, başla. Tık. Yapma, yapma. Yapma abicim ya şu adama Leona. La canı yokmuş adamın. Ya Allah, ay minyona öldü adam. Puh senin oynayacağın oyunun ya. Harbi diyorum bot oynasa şu adamdan iyi oynar ya. Bak bak Yasuo'ya bak. Ne güzel de sövüyor çiçeğim benim. Burada yine bir ikili var. Devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. O yüzden girmek istemiyorum. Arkasını görmüyoruz. Evet, ortada büyük bir kalabalık var. Oraya arkadan şöyle dikkatlice girelim. Son bir savaşımızı yapalım. Bakalım ne olacak ne bitecek görürüz abi. Evet, Leona zaten. Buradan kaçmam lazım acil. Çıkmaya çalışıyorum da çıkamadım ki.
Yasuo'muz Killer. Killer. Küfürcü Killer yeni geldi. Tamam, bu maç böyle abi, yapacak bir şey yok. Adam iki tane ölüp oyundan çıktı. Maşkel yirmi. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Bakalım. Haydi bakalım. Let's go diyerekten. Burayı zaten izlemenize göre gerek yok. Bitti sayın direkt. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun, yeni bir nefes diyelim. Yine yardımsız bir orman dönüşü ama yardımsız da fena dönmüyormuş açıkçası. Bunu geçen oyun zaten gördük. Ondan dolayı çok dert etmiyoruz. Karşımda bu sefer Tryndamere var ormanda. Ne oluyor? Kör gardiyan yardıma geldi ama bir kankam koridorda içinden geçecek adam. Biliyor musun bilmiyorum ama teşekkür ederim yine de, çok sağ ol. Adam unuttuğu için herhalde pişmanlık hissedip üstüne yardıma <laughs> geldi ama yani gerçekten gerek yoktu buna. En başta iki üç tane vursa yeterliydi. Arkadaşlar ormancılara yardım edeceğinizde minyonunuzu, koridor minyonlarınızı takip etmelisiniz. Bakın çok önemli bir kural. Orta koridor asla ormancıya yardım etmez. Mesela kısa koridor olduğu için minyonlar erken buluşur ve minyon kaybedebilir. Deneyim puanı da geri düşebilir. Ondan sonracığıma devamı alt ve üst koridorlar da minyonları çok yaklaştığında birbirine neredeyse değmek üzereyken yardımı bırakır ki orada koridora gitmeden deneyim kaçırmasın. Bu bayağı önemli bir şey. Aman diyeyim, bunlara dikkat edin ya. Bunlara dikkat edin, sıkıntı yoksa. Evet, orta şey yeni çıktı. Yengeç biraz daha hızlı döndük bu sefer Darius'un yardımı sayesinde açıkçası. Çok fedakarlık yaptı ama bize yaradı. Buradan bunu alacağım ve devamında seviye dört olmuş olacağım. Bir yerde baskına bir, yer, bir şeylere gidebiliriz şu anda. Yukarı bakıyorum, aslında bayağı da düşük candalar. Bir kulede bir potansiyeli görüyorum orada açıkçası. Geldim abi. Çok güzel, iki tane skor. Bayağı temiz. Gerçekten çok temiz. Alt koridorumu da tebrik etmek istiyorum harbiden. İyi oynadılar. Adamları düşük cana bayağı seri indirmişler. Biz de hemen değerlendirdik. Şimdi seviye beş olmama az kaldı. Golemler alıp alt koridorda bir ultili baskın atabilirim. Bakın Fizz'in ormandaki avantajlarından birisi çok rahat baskın atıyor. Gerçekten üçüncü yeteneğimiz ve birinci yeteneğimiz ikisi de gap closer dediğimiz mesafe kapatıcı yeteneklerden ve çok hızlı mesafe kapatıyor. Baskına gideceksek ooo, Tryndamere beş olmuş ya. Ne kadar hızlı beş olmuş adam. Ben iki tane skor aldım, ona rağmen şimdi beş oluyorum. Oha, bayağı seri dönmüş ormanı. Dezavantajı diyecek olursak da mesela ormanı yavaş dönüyor olması büyük bir dezavantaj aslında. Of of of, o adam ölmezse diye gideceğim, bakacağım ki ölmüş. Çok iyi. Çok iyi. Ben olur da ölmez erik merik yer diye skoru garantilemek istemiştim. Şöyle bir gidelim mi Galio'ya? Geldim. Kankam geldim.
Geldim de. Tamam, çık çık çık. Yani Galio çok alakasız bir ulti bıraktı oraya. Ahri görmedi herhalde ya. Keşke daha erken görseydi. Pink de atmıştım hani, pinksiz de bırakmadım. Şuralardan atlayabiliyorsunuz Fizz'le. O yüzden orman içerisinde de yine oradan oraya oradan oraya rahat döneceğiniz yetenekler var. Yalnız bunu ben nasıl keseceğim lan? Kesebileceğim mi bunu acaba? Dur bakayım. Herhalde keserim ya. Biraz biraz ıkına ıkına zar zor. Evet. O hasarı yersem öleceğim. Tek! Ay ay ucu ucuna. <laughs> O ormanda nefes nefese saniyelik hareketler. Orada ne oluyor? Ay cana bak, keşke orada olsaydım. Yani orada olmayı gerçekten çok isterdim şu an. Bu arada adamlar geriye dönmedi. O yüzden bir ihtimal oradan skor çıkartabilirim. Tryndamere'i bizimkiler kesti galiba ama Tryndamere'in iki tane de skoru var orada. Adam skorda önüme geçti. Asistini de toplarsak. Şuraya bir bakacağım. Kai'Sa'yı avlamak istiyorum da. Mümkün mü bilmiyorum. Yok abi, çok arkada adam. Braum kalkan malkan bir şeyler de açtı. Galio da zaten yöneldi buraya muhtemel bir ulti için. O yüzden hiç uğraşmaya değmez şu anda burası. Ejder yapmak istiyor takım. Başlayalım ama tehlikeli bir ejder olacak. Onu söyleyeyim. Çok tehlikeli bir ejder olacak. Tryndamere'i keselim. Vur abi. Tamam. Ulti mi açamadı o adam? Galiba. Emin değilim. Galiba ulti açamadı abi. Tamam. Ben vuracağımı vurdum. Kai'Sa'yı işaretliyorum. Şöyle. İndirdik. Braum var bir de şurada. Braum'a da gidiyorum. Görüyorum adamı. Ay erik yedi. Allah! Çık çık. Direkt çık. Tryndamere ölüp geri gelmiş adam. Yuh ne kadar uzun sürdü ya. Bizimkiler ejder... Lan ejder almış bebeler. İyi. Tamam. Oğlum ne ara aldınız lan ejderi? Savaşıyorduk biz bir saattir. Allah Allah. Biz adam kovalarken ejder almış bizimkiler. İyi tamam, Tryndamere zaten öldü. Risk de yoktu çok. Yalnız ne oluyor? Bu pek iyi değil. Böyle şeyler duymayı sevmeyiz abi. Tamam. Çıkabilirsem buradan güzel abi. Çıkarım diye düşünüyorum. Çıktık. Tamam, sıkıntı yok. Yani Tryndamere çok... Ne oluyor ya? Elimi yüzümü de mi kaşımayayım oğlum? Ne yapıyorsun? Suratım kaşındı. Allah Allah. Vallahi tiklendim ha. Böyle olunca çok rahatsız edici oluyor. Bir yüzümü iyice hatır hutur. Oo, rahatladım. Oh.
Ama tam suratımı kaşıyacaktım. Adam rahatsız etti. Tiklendim ya. Şerefsiz herif. Buradan kuleye vuralım beraber onunla. Vur kankam, vur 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 vur. Çok iyi. Tertemiz. Galio şu an doğdu. Tryndamere yukarıda. üç kişi yukarıda rakipten. İlk kuleyi buradan aşağıdan zaten açmışız. Buradan ekstra bir kule olmuş oldu. Şimdi gidelim yukarı doğru yönelelim. Ahri ile beraber bakın çok koordine ve doğru hareketler, doğru kararlarla ilerliyoruz. Ben buradan bir şeyler çıkartabileceğimize inanıyorum. Şöyle ultiyi saldım direkt. Ay çok iyisin ya Braum. Gerçekten çok iyisin bebeğim. Tryndamere'e de yedirtti ultimi, sağ olsun canım benim. Şu an korkum yok açıkçası. Şurayı temizleyelim. dokuz oldum. Bayağı iyi. Bakın adamlara burada baskı uygularken ne kalkanlandım be. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun, ben gidiyorum diye gitti ya. Lan ama o kadar da derin girmeyin ya. Girme girme tamam. O kadar derin girmeyin abi. Bu demek ki skorları nasıl veriyoruz diyordum. Böyle veriyormuşuz. Kulenin canı bir gıdım kalmış. Belki ona yemlenmişlerdir ama. Bir bakayım. Tamam. Buradan bir skor daha çıktı. Ultim gelmek üzere. Vallahi şimdi de ben yemleniyorum. Minyonlar geldi mi? Gelmedi abi. Minyonlar nerede? Minyon yok oyunda. Çok güzel. Bakın Braum'un kalkanının arka tarafından vurursanız Braum'a e, arkadaşlar hasar yiyor Braum. Haberiniz olsun. E, hani kalkanı Braum'u çok tanklaştırıyor ya. Kalkanının arkasından Braum'u vurursanız açıktan adamın kışına kışına hasar yiyor. Bayağı hasar yiyor yani. Normal yemesi gereken hasar yiyor. Size bu video içinde de gizli minik bir taktik vermiş olalım. Çok gizli değil ama. Evet, seviye on olduk abi. Tryndamere dokuz. Gerideydik adamdan, öne geçtik seviyede de. Şöyle bir ulti sallıyorum. Kimi tutturdum? İyi bir hedef tuttu. Oy, yalnız. Tamam, kırmızıyı ben aldım. Çarpım otomatik olarak kırmızıyı çaldı. Hemen adama atmıştım o çarpı. Tamam. Hala devam edebiliriz. Devam. Yani hala abartırsak devam edebiliriz abi. Buradan çıkmalıyım. Acil çıkmalıyım. Ulti yiyeceğim muhtemelen Kai'Sa'dan. Yemedim. Valla bizimkiler yukarıda kokoreç yapıyorlar abi. Gerçek anlamda kokoreç yapıyorlar. Ben de onlara eşlik edeceğim şimdi. Aşağıdan bir baskı oluşturdum. Yaralım artık buradan ya. Herhalde yarma vakti geldi değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Evet. Çok güzel. Kuleden bir hit daha yer salarım buraya. Allah'a emanet. Bir şey diyeyim mi? Onu da kestik ya. Kesmedik mi? Kanka ne yapıyorsun?
Zorluyor beni bak. Ay öldüm ki, tutuştur yedim. Vaa! Çarpım da yoktu. Goleme çarp atayım diye. Oyunda bir kere öldüm. Onda da adam tutuşturla kesti ve şimdi surrender verdiler. Arkadaşlar on numara beş yıldız iki tane oyun. İlki birazcık talihsiz. Adam sinirlendi, kaçtı gitti, çıktı oyundan ezik. Şimdi ikinci oyun gerçekten çok güzel oldu. Umarım eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Benden sizlere güzel tatlış bir bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, bir kargo geldi de onunla ilgilendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz, keyif aldıysanız, eğlendiyseniz videoyu beğenip ka- kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.